Devletin ihtiyaç sandığından, burayı önemsiyorum. Çünkü ihtiyaç sandığı iki bin sekiz sonrası tüm kamu çalışanlarının ama bin dokuz yüz yetmiş dörtten belli de tüm özel sektör çalışanlarının günün sonunda emekliye çıktığında birikiminin aldığı bir yer.
Özel sektör.
Ve bu devlet zamanında oradan borç almış. Aldığı borç şu anda ödemekle mükellef olduğu miktar, dudaklarınız uçuklamasın, beş milyar yedi yüz yirmi beş milyon T L. Peki Elçin Bey bir özel sektör çalışanı diyelim. Elçin Bey'in oraya parası yatıyor ihtiyaç sandığına, değil mi? Peki Elçin Bey'e kaç para faiz veriyor birikimine? Yüzde otuz değil mi? Peki şu andaki e, hayat pahalılığı ne kadar diye baktığımızda e, hemen bana bir saniye vereyim. Buradan yanlış bir veri vermiş olmayayım. Evet.
Ne, ne kadar kaybı var bir çalışanın?
Yüzde yet, e, şu anda yıllık yüzde yetmiş sekiz nokta altmış hayat pahalılığı var. Yani her yüz liranızın yetmiş sekiz lirası erimiş. Peki Elçin Bey'in veya bir özel sektör veya kamu çalışanı ihtiyaç sandığına yatan parası o yüz liranın yüz lirada kalması için ne kadar alması lazım yani? En az yetmiş sekiz. Peki kaç alıyor?
Zarar etmesi.
Evet. O şahsın bakın birikiminin değerlenmesi değil ha.
Zarar etmemesi için.
Birikiminin alım gücünü aynen koruması için yüz birim yatırıma yetmiş sekiz nokta altmış T L bir birikim alması lazım. Peki siz ihtiyaç sandığı olarak ne veriyorsunuz? otuz veriyorsunuz. Dolayısıyla Elçin Bey ihtiyaç sandığına, yani özel sektör çalışanı ihtiyaç sandığına yatırdığı her yüz lirada şu andaki yıllık enflasyona göre kırk sekiz lirasını faizden sonra kaybediyor. Peki devlet ihtiyaç sandığına olan beş milyar yedi yüz yirmi beş milyonu ödemiş olsaydı veya bir ödeme programına bağlamış olsaydı, başlasaydı ve bu kaynak bu ihtiyaç sandığına girseydi, sadece buradan alınacak faizi değerlendirme, nemalandırma noktasında ihtiyaç sandığında parası olanlara dağıtsaydı, bugün ihtiyaç sandığında parası olanların yüzde otuz faiz aldıktan sonra enflasyon karşısında en azından alım gücü korunabilirdi.
Başlasaydı ödemeye en azından.
İşte biz bugünkü bütçe görüşmelerinde bunların kavgasını veriyoruz. Yani özel sektör çalışanının birikiminin orada yüzde otuz değil, en az enflasyon oranında artış alması için devletin bütçesi artıdaysa o zaman iç borç ödemeye başlaması gerekmektedir.
Öncelik.